Evet sevgili YouTube, sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir Marvel Spider-Man Remastered Türkçe yamasıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bunun benden isteği geldi. Ben dedim ki bunu size Türkçe yama isteğini ben size bir yapayım. Madem istediniz ben de size Türkçe yama videosunu yapayım. Hadi hemen geçelim. İlk önce şunu biz bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şunu klasörü ben bir açayım. Şunu şuraya ben bir çekeyim. Görersiniz diye ha. Arkadaşlar ben önceden dosyayı indirdim. Sonra bunu böyle açtım. Ondan sonra ben bunu Discord'dan indirdim bu arada. Ondan sonra WinRAR'ı işte açtım. Bak. Ondan sonra ben bunu böyle açtım. Ondan sonra WinRAR'a tıkladım. WinRAR'dan buraya ekle dedim. Ondan sonra buna tıkladım, bu setup'la çalıştır dedim. Virüsüzdür arkadaşlar. Buna %1000 kat emin olabilirsiniz. Bu virüsüzdür. Ondan sonra dedim ki dosyayı seç dedim. Ondan sonra oyun nerede yüklü? Bakın bu en önemlisi. D'ye bastım. Ben de oyun Steam'de olduğu için ben Steam Library'e gittim. Steam Apps'e gittim. Common'e gittim. Buradan aşağıya doğru düzgün bir geldim. Marvel Spider-Man Remastered. İşte de buldum. Bunun içine seçtim. Yükle dedim. Türkçe yama kuruldu bakın diyor. Tamama bastım. Calypso klasörü açıldı. Bizim bunun abi işimiz yok. Hatta isterseniz mesela Discord'dan şey yaptığımızda ben size gösteririm. Ondan sonra artık Discord'a nasıl girdiğini artık biliyorsunuzdur. Ondan sonra bunu da hallettik. Ben bunu size açıklamada linkini vereceğim. Açıklamaya bakabilirsiniz. Bir oyunumuza biz bir girelim. Steam. Oynaya bizi basalım. Marvel Spider-Man Remastered. Bir bakalım. Bakın olmuş. Çünkü güncel Türkçe ama bakın ayarlar. Her şeye bakın özel. DLSS süper kalite malite işte her şey. Grafikler hepsi çok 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 ultra ultra çok çok yüksek. Gördüğünüz üzere her şeyi ayarladık.
Unutmadan sizlerden ricam, lütfen bu videoya bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açıp yapmayı unutmayınız. Bu arada oyunu gösteremem çünkü biraz sonra oyunun videosunu çekeceğim. O zaman Türkçe altyazısını görürsünüz. Sizlerden ricam, zaten videoları var bende birinci, ikinci bölümün. Oradan görürsünüz zaten Türkçe yamasını. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz, görüşürüz. Allah'a emanet olmayı, iyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz, seviyorsunuz.